Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür elhamdülillah bugünümüze. Bugün yine çok güzel farklı bir modelle geldim arkadaşlar. İplerimi sizler için hazırladım. 3 renk kullanacağım. Yazmamız da burada. Siz de iplerinizi hazırlarken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videoma da destek için beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen vakit kaybetmeden iplerimizi kenara alalım. Modelimizin kurulumuyla başlayalım. Evet, ben sizler için modelimin kurulumunu hazırladım. Şöyle hemen birlikte yapım aşamasını gösterelim. Üçlü maydanoz kullandım arkadaşlar içlerinde. Şöyle arasına da yine üçlü bir maydanozla alt zemin hazırlayıp çiçeğimizi yerleştirdik. Hemen ilk zürafamızın üzerine tekrar zürafa yapıyoruz. Ben yazmam kenarının altını kıvırmıştım arkadaşlar. Sizler de kıvırdıysanız kolaylıkla model kurulumu yapabiliriz. Yaptığım zürafanın içine geri dönüyorum. Yan yana 3 tane kirpik yerleştiriyorum. 1, 2, 3. Hemen alttaki zürafaya ipimi aldım. Şu şekilde. Bir sonraki zürafaya tekrar zürafa yapıp tekrar geri dönüyorum. Burada ipimi sadece buraya düz bir şekilde alıyorum. Bu düğümün olduğu yere 3 tane kirpik yapacağım. Şöyle 3 tane düğümü yerleştirdim. Aşağı inerken yine burada 3 tane kirpiğimiz olacak. Aşağı inerken şöyle bir tanesi oluşmuş olacak. Hemen yuvanın içine geri indiriyorum ipimi. Bakın bir tanesi oluştu. Yanına 2 tane daha yapıyorum.
Bakın üçlü maydanozumuz oldu. Ara modeli olarak bu modeli tercih ettim. Hemen ipimi alta aldım. 3 zürafa ilerleteceğim ipimi. 1, 2, 3. Dördüncü zürafaya geri dönüyorum. Şimdi çiçeğimizi yerleştirmek için zemin hazırlıyoruz. Şu ara mesafesini siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz arkadaşlar. Zürafanızın, alt zürafanızın sık ya da daha seyrek olmasına bağlı bu. Ben hani orta bir zürafa hazırlamıştım. Onun için 3 tane zürafayı kaldırdı. Daha sık olursa daha çok zürafa yapıp mesafesini bırakabilirsiniz. Çok dip dibe olmasın çiçekler. Modelimiz daha güzel görünür. Burada 3 tane kirpiğimi yerleştirdim. Hemen alttaki zürafaya ipimi aldım. Yine bir sonraki zürafayı alıyorum. Bir zürafa daha ilerliyorum. Arada bir tane zürafamız boş kalıyor. Hemen içine geri dönüyorum zürafanın. Şurayı bir daha göstermek istiyorum. Bakın. Şu indiğimden hariç bir tane daha zürafa boş bıraktım. Buraya da aynı bu şekilde 3 tane kirpik yapacağım. 3 tane kirpiğimi yerleştirdim. Gördüğünüz gibi. Arada bir zürafa bıraktım. Üçlü üçlü şu kirpikleri tutturacağız arkadaşlar. Modelimizi yerleştirme yaparken. Hemen alta ipimizi alalım. Dediğim gibi 3 tane ara mesafesi bırakıyoruz. Ben burada ipimi çıkartıyorum. Çiçeğimizi yerleştirmek istiyorum. İğnemi ipime taktım. Şöyle zeminimizi göstereyim. Bu şekilde alt kısmını yaptık. Şimdi ipimi buradaki üçlü zürafanın uç kısmındaki kirpiğin üzerine sabitleyeceğim.
Şu şekilde sabitledim. Bir sonraki kirpiğin yine uç kısımdaki kirpiğe ipimi alıyorum. Ve geri dönüşümü yaptım. Bir yuva hazırladım. Burada 3 tane yan yana küçük kirpik koyacağım. 2 3. Hemen kirpiğimi üzerine alıyorum. Modelimi çeviriyorum. Üstteki kirpiğe zürafa yaptım. Modelimi çevirdim. Burada bir daraltma işlemi yapıyorum. Daralttım. Alttaki zürafayı normal bir şekilde aldım. Yine modelimi çevirdim. Son zürafamızı da daralttık ve modelim bu şekilde oluştu. Kenara çektim. Şöyle şöyle daha netleşti. Burada ipimi direkt buradaki kısma alıyorum. Birazcık ara mesafesi bıraktım. Çok sıkmayacak şekilde çiçeğimi bükmedi. Gayet geniş bir ip aldım aşağıya. Şimdi buraya 3 tane daha kirpik yerleştiriyorum. 1 2 3. Hemen kirpiğin üzerine ipimi alıyorum. Yine modelimi çeviriyorum. Üstteki zürafaları yaptım. Tekrar modelimi çevirdim. Daraltma işlemimizi yapıyoruz. Tekrar üste aldım. Bu şekilde bu yaprağımız da hazır oldu. Direkt ipimi alt kısma indiriyorum. Yine aynı şekilde 3 tane kirpik koyuyorum. 1 2 3. Kirpiğimin üzerine iğnemi aldım. Modelimi çeviriyorum. 1 2. Hemen çevirdim. Daraltma işlemimi yaptım. Son zürafamızı da daraltıp çiçeğimizin modelini bitirdik. Şimdi ipimi düz bir şekilde aşağıya alıyorum. Burada ipimi çıkartıyorum. Modelimiz tamamlanmış oldu. Evet, şöyle son haliyle karşınızdayız. Çok güzel, hafif bir model. Tam netleşmedi gibi sanki ama umarım görünüyordur. Şöyle gösterelim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz destek amaçlı farklı hesaplarınızda paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.